Herkese merhaba arkadaşlar. Benim ismim Hamza. Bugün Valorant oynuyoruz. İyi seyirler. Evet arkadaşlar, bugün bir de yeni harita geldi.
Ya Hamza'nın yanında.
Yeni güncellenme geldi. Arkadaşlar yani bugün yeni harita, yeni güncelleme ve yeni skill'ler geldi.
Ama arkadaşlar yani yeni harita, bir tane karakter bekliyorduk. Karakterimiz bekliyorduk ya. O da gelmedi.
Arkadaşlar bir de böyle sektör yani Mustafa da kanal açtı. Yani onu bir yapmaya, yani kanal şey yapmaya açmaya çalıştık. Yani video atmaya çalıştık ama atılmadı arkadaşlar Mobizen'den yeni çektiği için.
Ha, ya bu arkadaşlar kapıyor. Bu arada arkadaşlar kapıyor.
Mobizen'den farklı çekiliyormuş yani arkadaşlar. Hatta videoyu çekmedi yani. İkisinden birisi. Her neyse.
Hayır.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam bela atması lazım. Onu da atamıyor.
Tamam evet.
Bomba!
Değil mi? Bombayla ondan sonra tüm hepsini alıyor. Ya ne yapıyorsun?
Çok yavaşsın.
Bomba!
Ve.
Bu arada arkadaşlar kusura bakmayın, ben de kastı.
Oğlum sen hasta mısın lan?
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Dur dur bir dakika. Bir şey söyleyeceğim de. Arkadaşlar saat 8'den beri bilgisayarda oturuyorum ve annemler şeye gitti. Pazara gitti, ben buradayım. <laughs> Evde tekim şu an arkadaşlar.
Gafil avlayın.
Hani söyledim. Mustafa.
Ne?
Tamam söyledim, geldim.
Gidiyorum.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Oğlum adam kör oldu, adam kör oldu.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya. <laughs> Oğlum neden hiç kimse alamıyor?
Bela.
Phoenix.
O zaman ben ping.
Arkadaşlar ping var.
Pingim yok.
Bakalım ping kaçmış.
Karşıdaki Phoenix kendini ölümsüz zannediyor.
Arkadaşlar pingim yok.
Ona ölümlü olduğunu hatırlatma vakti geldi.
Kasıyor arkadaşlar bende.
Arkadaşlar benim 9 8 7 6 yani öyle pingim. Mustafa'nınki 4 yani 28 35 33 falan. Sage'inki de bayağı bir yükseliyor bazen. Bazen yüzlere çıkıyor yani Sage'inki.
Yolu açacağım.
Ama Sage Mustafa değil gidiyor. Arkadaşlar tabii ki kalkan almıyorum. Çünkü param bitmesin.
Zıplayalım.
Spike yerleştirildi.
Arkadaşlar biz neden ortaya kullandığımızı bilmiyoruz. Bunu öğrendi. Evet arkadaşlar. Çok boş bir şey konuştum arkadaşlar.
Ayakta kalan son oyuncu.
Adam mafyayı açmış yani.
Tertemiz.
Ki neden kasıyor arkadan? Arkadaşlar arkadan Craft Rice da açık.
Av vakti geldi Reyna.
Ah.
Çanta yolda.
Arkadaşlar bende de açıkmış.
Bende alakası.
Demek ki Craft Rise'ın yani Craft Rise'ın suçu değilmiş.
Kim olduğumuzu unutmasınlar.
Ben neyse hile yaptım. Oğlum sen ne yapıyorsun bu? Dümdüz yürüyorsun.
Şansın kötü.
Var
Spike yerleştirildi.
pusuyorlar ya.
Arkadaşlar iki kişiyi öldürdüm. Oğlum ağımı kurmuşlar ya.
Arkadaşlar var ya arkadaşlar hem pusuyorlar hem şey yapıyorlar. Bu nedir?
Hem pusuyorlar hem kazanıyorlar arkadaşlar ya. Uy!
3.
Duvar arkası. Duvar arkası et. <laughs> Duvar arkası et. Arkadaşlar benim kurdular, ağımı kurdular bilmiyoruz.
Arkadaşlar ağ kurmuşlar. Bizim adamlar hala... Lan salak mısınız siz ya? Oğlum tüm hepsini ben öldürdüm lan benden.
Düşmanınla göz göze gel. Daha iyi nişan alırsın.
Var ya ama Mustafa duvar arkası var ya.
Ben de kasıyor.
Reyna'yı bir head vurmuşum. Efsane ya.
Burası.
Aga ben kutulardan vurma ustasıyım ya. Bir gün kuzen, yani Mustafa'nın kuzeni girmiştik. Mustafa'nın kuzeni benim mi? Mustafa'nın babası benim kuzenim oluyor. B B B B.
Spike yerleştirildi.
Bizden fazla düşman.
Ya öyle kasıyor ki.
Bu iş bende.
Bir düşman kaldı.
Arkadaşlar görünmez oldum.
Geri geldim.
Ya bardan da sen görünmezken de bir şeyler atabiliyorsun.
Oğlum tamam biliyorum da. Oğlum ama silah alamıyorum işte ya. Sıkı alıp
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
gülmedik eğlenmedik. Ölmeme vakti.
Tek tabanca.
Ya oğlum.
Burada boyutlar arası doku zayıf. İşime gelir.
Oğlum valla raporlanınca ne oluyor lan acaba?
Ne oldu oluyor Hamza? 30 gün banmıyorsun.
İkimiz de oynuyorduk. Oğlum ben bilerek almadım lan.
Yüzleri kızarsın.
Arkadaşlar geçtim. Yine Reyna yani Mustafa önden gidiyor. Ama ben ölüyorum arkadaşlar. Arkadaşlar benim Phoenix Mustafa'yı daha yarı öldürdü. 4 kişi 4'e 5 vallahi yeni, yani 0'a 5 yeniliyoruz.
Ayakta kalan son oyuncu.
Eğlenmeye hazır mıyız? Çanta yolda. Jet'i indirdim.
Ha.
Bomba dostum yolda. Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Oğlum dur bir dakika ya. Ha. Aga zaten evde annemler de yok. Mustafa neden oynamıyorsun?
Hamza dur. Kasıyor ya, onu çözmeye çalışıyorum.
Ne?
Kasıyor ya, onu çözmeye çalışıyorum.
25.
Orada.
Seç beni kaldır seç.
Kaldır bakalım.
Görevin daha bitmedi. Ne kaçırdım?
Hiçbir şey.
Yem.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
Sakın kalkma. Gidiyorum.
Lan ya oğlum. Sage report. Sage report.
Ben saldırdıktan sonra harekete geçin.
Sage hile report.
O an zayıf ol.
Oğlum beni göremezdi. Bana ne aga? F. Sana lan. Belki vermek istemiyoruz. FF.
Bu arada bak. Düş oluyor. Bak yürüyorum. 10 falan düşüyor.
Sana ne la? Lan oğlum ya.
Var ya işte.
Mesaj verin.
İkisini et. Bizim reis valla eğimsiz. Bizim reis eğimsiz.
Spike yerleştirildi.
Ya bizim reis iyimsiz ya arkadaşlar.
Ya bu arkadaşlar.
Arkadaşlar bizim reis iyimsiz.
Alıştıramadım arkadaşlar ben.
Ayakta kalan son oyuncu.
Gözlerini kapatalım.
Bir düşman kaldı.
Sakin.
Tek tabanca.
Nasıl?
Ölmeyin. Onların canını istiyorum, sizin değil.
Of ya, ne geldi aklıma.
Bak şu an. Ah daha iyi.
Bu sefer ben aldım lan.
Yalnız arkadaşlar bu elden sonra ben çıkacağım.
Oğlum neden?
Bilgisayarım.
Ya siktir ya. Arkadaşlar ben de zaten evde yalnızım. Yani evde tekim çünkü annemler pazara gittiği için.
Sıradaki gelsin. Zıplayalım. Geçidim kırıldı. Zıplayalım.
B'de birden fazla düşman.
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum adamlar kör, adam kör, adam kör. Oğlum ya. Oğlum adam kör ya. Oğlum.
Bombaları yiyince kaçışacaklar. Hepsini tek tek avlarız.
Reis ya. Bak reis yapma yapma. Salak.
B'de düşman görüldü.
İlk
Kopyam öldü.
Spike B'de düştü.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oğlum ya şuraya geçip tekrar pusacaktım da olmadı.
Ben güçten düşmem.
Oğlum ya.
Çağıranın yardımına her daim koşarım.
Her daim ama koşamıyorum.
Dolduruyorum.
Tamam Allah.
Dolduruyorum.
istiyor. Şu an göstermek isterdim.
Ama zaten o benim kardeşim olsaydı var ya döverdim lan onu.
Bu iş ben. Geri gel.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ha oğlum lütfen bir F verek ya. Hani lan oğlum en azından rekabete dayalı değil ya.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Paraları harcayın. Cehennemde banka yok.
F6 tabii arkadaşlar.
Salak.
Oğlum vallahi ben F6. Vallahi ben F6 verdim.
Diğerkinde F5 var.
Oğlum vallahi F5 verdim lan ben. Welcome to my team.
Gidiyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Oraya bir duvar kurulur bak.
Çanta yolda.
Cellat Reyna'yı öldürdü.
Bomba.
Ama
Taraf değiştiriliyor.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum.
Son sayı.
Bir şey olmadı ama acıyor.
F5 F5 F5.
Savunucular kazandı.
Evet.
Ya Hamza ben çıkıyorum.
Tamam da bekle ya.
Arkadaşlar bay bay valla. Kaç saniye, kaç dakika oldu?
Ya arkadaşlar bitti mi?
Arkadaşlar daha kapatmadım da
Ya bugün
arkadaşlar hadi bay bay. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Bay bay.